Bir gün Resulullah aleyhisselam Mescid-i Nebevi'nin kapısına geliyor, evinden çıkmış, bir bakıyor ki şeytan böyle, iblis dövünüyor. Böyle bir yere bakıyor ilerden ama öfkeli, dövünüyor böyle. Efendimiz yanaşmış yanına demiş ki, ey melun, melun ne demek? Lanetlenmiş. Şeytan lanetlendi biliyorsunuz, Allah'ımız onu lanetledi. Ey melun demiş, sen nereye bakıp öfkeleniyorsun? dönmüş demiş ki ey Allah'ın Resulü inkar yok bak şeytan inkar etmedi Allah'ı inkar ettiği için kafir olmadı kibrinden dolayı kafir oldu emre itaatsizlik ettiğinden dolayı oldu nereye bakıyorsun demiş sen böyle deviniyorsun ya Resulallah şurada bir adam uyuyor ya demiş uyuyan bir adamı göstermiş ona demiş sinir oluyorum deli oluyorum Efendimiz şaşırmış Eymel un demiş o adam uyuyor. Onun yanındaki namaz kılıyor. Ona niye sinir olmuyorsun? O adam uyuyor demiş. Ya Resulallah o namaz kılan ilmi yok. Yanlış kılıyor. Bozuluyor namazı. Ama uyuyan alim uyanırsa onu düzeltir. Namazlarını doğruya yönlendirir diye sinir oluyorum demiş. İlmin kıymetini gördün mü? Başka bir hadis daha söyleyeyim sana. Bir kimse fıkıhtan bir madde öğrense, yani abdestin farzı dörttür. Hanefi'ye göre. Abdestin farzı dörttür. Bitti bu kadar. Bugün bunu öğrendik. Bugün bunu öğrendik. Onun diyor gece yatsıdan sonra sabah namazına kadar yaptığı uyku teheccüte kalkmasa da ibadet sayılır. İlim bu kadar kıymetli. Hakiki manada kul olmak istiyor isek ilmin peşinde koşturmak lazım. Ama hangi ilmin? Ehli sünnet ilminin, Kur'an ilminin, hadis ilminin. Hadisleri kötüleyen, ehli sünnet dışında bilgi ifraza saçanların ilmi değil. Dedelerimizden bize gelen, sahabilerden bize gelen ilmin peşinde koşturmamız gerekiyor. Allah bizi bu yoldan ayırmasın.